Karagöz'üm gel seninle dama oynayalım. Ee, ne o yahu? Dama dama. Dana mı? Kurban bayramı mı geldi Hacivat? Yoksa danaya mı gireceğiz? Yok yahu, ne danası? Dama dama. O da ne yahu? Bıy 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 bıy. Yoksa sen damanın ne olduğunu bilmiyor musun? Nereden bileyim Hacivat? Dana mı, dama mı, yenir mi, içilir mi? Karagöz'üm, dama ne yenir ne de içilir. Sadece oynanır. Ne? Oynanır mı? Hmm, demek ki dama bir oyun. Baştan söylesene be köftör Hacivat. Ben oyun oynamaya bayılırım. Çekil şöyle bir kenara da göbek atayım bari o zaman. Canım öyle oyun değil. Bu oyun akıl oyunu, zeka oyunu. Hmm, satranç oyunu gibi bir şey mi Hacivat? Hani satranç gibi de değil. Yani görkemli kaleler, atlar, filler yok işte. E, satranç değilse bu ne böyle? Bütün taşlar birbirine benziyor. Hepsi piyon gibi ancak damaya çıkarsan çok kıymetli. Dama çıkarsam kıymetim mi artacak Hacivat? Yok canım, ben sana anlatamayacağım şimdi. Sen hiç dama oynamadın mı yahu? Aslında oynadım. Ben Arnavut Büyücü Sarkis'in oyununu bilirim. Bak dikkat et bana. Oğlum o Arnavut değil. Langalı Büyücü Sarkis'in oyunudur. Aydın, Bolu, İzmirlioğlu açmazları kadar bizdendir. Gürcüoğlu Beşlisi, Pomak oyunu, Rumoğlu açmazı ya da Mısır açmazı Türk damasının adına tescillenmiş oyunlardır. Yapma yahu, bak bunları duymamıştım. Bunlar ne ki? İşkodralı Arnavut Selim Paşa'nın Tahir Efendi'ye naziresi var. Tahir Efendi'nin Bağdatlı'ya yaptığı oyun. Giritli Şükrü Bey'in oyunu. Oo, say say bitmez. Dama binlerce yıldan beri modası geçmeyen bir etkinlik. Hiçbir zaman değerini kaybetmiyor, kaybetmeyecek. Bak şimdi merak ettim Hacivat. Anlatsana bana damayı. Bak burada ne yazıyor? Aa, dama. Hayır, Adana yazıyor. Yoksa sen okuma bilmiyor musun? Yok, hayır. E ben herkese söyledim. Hacivat çok iyi adam. Bana yazma öğretiyor diye. E okumayı öğrenmedin mi? E sen yaz okumasan da olur demedin mi? Ben de sevgilime şiir yazacağım için yazmayı öğrendim, okumayı bilmiyorum. O zaman ben sana anlatayım, sen de yaz bakalım. Dama adını taşıyan sayısız örnek içerisinde adeta bir inci tanesidir Türk daması. Sonra Anadolu uygarlığı bilinmeden dünya uygarlığı sağlıklı biçimde değerlendirilemez. Hop dedik, iyi dedin de atalarımız at sırtında gezerken ne zaman vakit bulup da bu oyunu oynamışlar?
Türk damasının belirleyici özelliği zeminin tek renk olmasıdır. Türk damasının damalı karelere, görkemli kalelere, atlara, fillere ihtiyacı yok. Çiz altmış dört kare, bir de on altışar siyah taş, beyaz taş yeter sana. Taş bulamadın mı? Dağ başında kurumuş keçi boku, şehirde gazoz kapağı, askerde kibrit çöpünün başı rakibin olur arkadaş. <laughs> Çok ilginç. Bence bilgisayar ekranları ile sınırlanan günümüz çocukları giderek yalnızlığa itilmektedir. Bu durum toplumsal bağların gevşemesine neden olmakta, dostluklar, arkadaşlıklar, kısaca insan ilişkileri giderek azalmaktadır. Yaşa be Karagöz'üm, ne güzel söyledin öyle. Biz de bu kültürümüzün kaybolmaması için elimizden gelen gayreti gösterme azim ve kararlılığındayız. Hoş, dama iki bin yılı aşan ömründe kimsenin desteğine ihtiyaç duymadan kendi içinde taşıdığı o sihirli ve dinamik gücü ile bugünlere ulaşmıştır. Bu oyunda bir sihir var. Öğrenmek otuz dakika, usta olmak otuz yıl. Hacı Cavcav, bilirsin ben tarihe meraklıyımdır. Oralarda ne var ne yok onları anlat bana. Karagöz'üm, dama altın çağını yaşadığı yıllarda Sultan Abdülaziz ayakkabı tamircisi İbrahim Efendi'yi saraya damacı başı tayin etmiştir. Yapma yahu. Ya sonra Dama Taşları öyküsünü yazan Ömer Seyfettin öyküsünde dile getirdiği gibi damayı çok oynamamı çekemediler, deli diye iftira attılar demiştir. Ha bir de İstiklal Marşımızın yazarı Mehmet Akif Ersoy'un gürültüsüz oyun isterseniz gelin damaya sözünü tüm dama severler bilirler. Ayrıca sağlık rehberiniz dama oyunu olsun. Bunu da ben söylemiş olayım. Malum gürültü sağlığın düşmanıdır. Oh ne güzel desene. Çok farklı bir beyin yarışı. Hatta beyin güreşiyle tanıştım ben. Akıl sağlığı yerinde bir nesil için akıl oyunları şarttır. Hangi yaşta olursanız olun, büyük, küçük ustanın sorulmaz yaşı, kim iyi oynarsa taşı, o olur ustanın başı. Yazıyorsun değil mi? Artık dünyada dama oyunları bellek oyunu değil, zihin sporudur. Sorma Hacı Cavcav, sen fan fin fon derken çok çabuk anlattın. Çoğunu yazamadım bile. Zihin sporu olduğu kadar Türk daması tarihi zenginliği, sosyal, kültürel ve coğrafi derinliği ile Türk toplumunun özüne işlemiş kültürel bir değerimizdir. Sadece oyun olarak değil, oyun sırasında masaların tanıklık ettiği sataşmaları, tekerlemeleri, hatta küfürleriyle birlikte oyun bir bütün olarak sonuna kadar bizden bir oyundur. O yüzden de dünyadaki adı Türk damasıdır. Komşularımız baklavamızı, karagözümüzü çok beğeniyorlar. Bakarsınız damayı da severler.
Ancak Türk daması olarak sevebileceklerdir. O halde sizleri damasız zeminde dama oynamaya davet ediyoruz.